Evet arkadaşlar, dersten çıktık. Şimdi Emir kardeşimle Konya yolunda gazlayacağız. Şaka lan, ne, ne gazlayacaksın? Radar var yolda. Yavaş yavaş gideceğiz. Saat beş. Yağmur gelmedi şükür daha. Ama gelecek gibi, hava şartları onu gösteriyor. Karardı bayağı. Şimdi uslu uslu eve gitme zamanı. İnşallah kazasız belasız evimize gideriz. Şunu takalım. Motorlar bayağıdır ısınıyor. Benzin bitti. Hop. Motoru kapattık. Tamam, iki dişe düştü. Yavaş yavaş gidiyoruz aynen. Oh. Ne oluyor la?
Stop etti lan.
Senin aküde bir sorun var acaba?
Bilmiyorum.
Kırmızı ışık yanıyor mu?
Yanıyor.
Tamam. Radar şuradaydı herhalde. Radar yakında. Arkadaşlar şarjım bitti biraz önce. Şurada bir tane radar var. Gelirken giriyorduk az kalsın. Bugün ne üzerine konuşalım?
Motosiklet kullanmanın avantajları. Evet, motosikletin motosiklet kullanmak e, sadece böyle yani dışarıdan baktığında çok sıradan bir mevzu gibi gözükse de işte mesela şu an arabadan bana bakanlar Allah bu salak bu havada donuyor, üşümüyor musun sen, yağmur yağacak falan filan diye düşünse de biz bunu sadece yakışıklı olduğu için, tarz olduğu için, e, dikkat çektiği için kullanmıyoruz. Bu güzelliğin birçok avantajı var bizlere. Gelin birazcık onlardan bahsedelim. En büyük avantajlardan birisi trafiğe takılma gibi bir derdiniz olmuyor dostlar. Yani böyle aralardan, çatlardan, çıtlardan hemen tık tık gidebiliyorsun. Normal şartlarda işte Gölbaşı'na mesela sabah trafik olursa gelme süren bizim Keçiören'den arabayla minimum bir buçuk iki saattir. Çünkü şu an trafik yani daha olmamış hali, trafiğin en açık hali. Şu karşı tarafa baktığınızda ne kadar çok araba olduğunu görebiliyorsunuz. Kaldı ki bir de şu an şey, e, insanlar toplu taşıma kullanıyorlar. Yani Keçiören'den buraya gelmek mantıklı değil aslında arabayla. Çünkü yüz liraya yakın bir yakıt yakıyorsun her geliş gidişte. Sen düşün yani bu, burada oturan insanlar düzenli olarak merkeze doğru, Kızılay'a doğru gidip geri dönüyorlar. Büyük bir eziyet, meziyet denir. E, trafiğini saymıyorum bile. En büyük avantajlarından birisi zamandan tasarruf. Trafiğe takılmıyoruz. Okeyledik değil mi? İkinci konu yakıt. iki yüz cc bir motosikletle bir arabanın hemen hemen yarısı, bazen yarısından daha az yakıt harcıyoruz. Bu da bizim için büyük avantajlardan birisi. En basit e, inecek olsak yani bu araba, yani sıradan bir insan neden motosiklet almak ister? Yakıt ve trafikten, zamandan tasarruf amaçlı almak ister. Bir de e, bizim gibi gençleri ilgilendiren işin farklı boyutları var. Motosiklet demek bana kalırsa özgüven demektir. Yani gerçekten e, motosiklet bir insanın özgüvenini yukarı çıkartıyor. Katılırsın, katılmazsın. Neden e, çıkartıyor? E, farklısın. Yani sürüdeki insanlardan farklısın. Şurada görüyorsunuz yüzlerce araç geçiyor sağımızdan solumuzdan. Yüzler hareketlere bak. Yüzlerce insan toplu taşıma kullanıyor. Binlerce insan. Ama sen bunun üzerinde bindiğinde artık bir ee, felsefeyi savunuyorsun.
Yani gerçekten motosiklet bir felsefe işi bence. <laughs> Üzerine kitaplar yazılması gereken farklı bir olay. Yani bilmiyorum nasıl açıklanır, nasıl bunun üzerine lafı uzatırım, boş yaparım bilmiyorum. Ama bence gerçekten motosiklet farklı bir dünya. Motosiklet kullanan insanlar da genelde bunu benimsemiş, sevda olarak kullanan insanlar da zaten normal insanlardan bir tık farklı insanlardır. Şahsen gözlemim o şekilde. Öyle. Bunun üzerine daha ne anlatırım? Çünkü farklı yerlere çekilebiliyor bu konular. Linç yiyebiliriz her an. Linç derseniz de Allah razı olsun. Fakat motosiklete aşık olan ve belirli bir süre sonra kendi motosikletine sahip olan her insan motosiklet kullanmanın bir farklılık olduğunun farkına varmıştır diye düşünüyorum kullandığı sürece. Çünkü hayatımıza farklı şeyler katıyor. Yani mesela okula giden sıradan bir çocuk olduğunu düşün. Atıyorum liseye gidiyorsun veya üniversiteye. E, sıradan herkes gibi gelen, giden, oturan, sessiz tiplerden olduğunu düşün. Kimse senin adını sanını hiçbir şeyini bilmez. Öyle sessiz çocuk diye kalırsın. Fakat e, bir motosiklet sahibi olduğunda sen motosikletli çocuk oluyorsun. Ve herkes seni tanıyor. Çünkü farklısın yani. Bir okulun önünde maksimum üç beş tane motosiklet vardır. Hele ki bizim gibi böyle Ankara'da falan yaşıyorsan sen motosikletli çocuk olarak tanınırsın. E, bu tanınman işte e, sosyal ortamlara karışman da, arkadaşlık ilişkileri kurman da sana arkadaşlık ilişkileri kurmak konusunda da oldukça yarar sağlıyor motosiklet kullanmak. Çünkü mesela atıyorum Emin, e, Emir'le ben hiç arkadaş olamayacakken, çok farklı dallarda koşarken bizim ortak yönümüz olan motosiklet sayesinde arkadaşlık kurabiliyoruz. Kaldı ki bu çok daha farklı. Mesela benim şu an dördüncü sınıflardan da arkadaşlarım var motosiklet kullanıcısı. Onlara da selam olsun buradan. E yani her girdiğin ortamda kendine bir arkadaş çevresi oluşturabiliyorsun. Bu da hayata çok güzel olumlu yanları oluyor. Yani gittiğini hiç tanımadığın bir yerdesin. Aa, yeni bir şehire gittin. Bir A V M'nin önünde veya bir kafenin önünde motosikletini çektiğinde diğer motosiklet kullanıcıları da oradaysa onlarla aranda ister istemez bir bağ oluşuyor. Ve bu bağlardan da ne olacağını bilemezsin. Belki ilerideki iş hayatına etkisi olacak. Belki, e, okul hayatına etkisi olacak. Yani birçok faydası oluyor. Yani gerçekten bir git işine. Heh. O yüzden sosyal yönlerinde, yani bu sadece şey değil. Aa işte çok havalısın, motosikletin var, işte ekipmanlarla çok iyisin falan filan boyutundan ziyade sosyal ilişki bence hayatın, e, temel basamaklarından birisi. Yani senin insanlarla sosyal ilişkilerin ne kadar kuvvetliyse sen her anlamda o kadar öndesin insanlarla.